Merhaba arkadaşlar. Bugün size koleksiyonumda bulunan gümüş bir sikkeyi tanıtmak istiyorum. Ön yüzde imparator elinde mızrakla sağa doğru koşmaktadır. iki bin beş yüz yıllık olmasına rağmen hala sikke kondisyonunu korumuştur. Elimde bulunan gümüş sikke arka yüzünde ise incus dediğimiz içe doğru çukur bulunmaktadır. Arka tarafında. Ön yüzdeki imparator gayet güzel bir şekilde zamana meydan okumuş, sikkede bozulma olmamıştır. Gramına bakacak olursak beş nokta beş ağırlığındadır. beş nokta beş gram. Size Perslerle ilgili ilginç bir olay paylaşmak istiyorum. Ortalama iki bin beş yüz yıl önce Pers ordusu Anadolu topraklarını işgal etmeye başladığı zaman önüne çıkan bütün kentleri ele geçirmişler, yağmalamışlar ve esir almışlardır veya öldürmüşlerdir insanları. Ama sadece Xanthoslular ne kentlerini terk etmişler ne de teslim olmuşlardır. Kendilerinden kat be kat Pers ordusuna karşı savaşmışlar. Yenilecekleri zaman bütün değerli eşyalarını, çocuklarını, yaşlılarını, savaşamayacak durumda olanları kaleye toplamışlar ve kendilerini yakmışlardır. Sadece savaşa, savaşabilecek olanlar ölünceye kadar savaşmışlardır. Teslim olmak yerine öl-, sadece ölmüşler ve tarihte toplu intihar olayının görüldüğü ilk olay Xanthoslulara aittir. Tarihte ilk toplu intiharı Xanthoslular gerçekleştirmiştir. Sadece seksen kadar Xanthoslu yaylada olduğu için onlara hiçbir şey olmamıştır. Aradan dört yüz yıl geçtikten sonra ortalama iki bin yüz yıl kadar önce Julius Caesar'a karşı senatoda yapılan saldırı ile sen de mi Brutus diye tanıdığımız Brutus ordusu, ordusuyla Xanthosluları kuşatmış, kılıçtan geçirirken Xanthoslular Brutus'e karşı teslim olmamak için atalarının yaptığı gibi yine toplu bir şekilde ateşe karşı ateşin içine girerek intihar etmeyi seçmişlerdir. Ve sadece, e, yüz elli kadarı Xanthoslu'yu Brutus kurtarmıştır. Yani bir tane anısını anlatayım. Bir tane kadın çocuğuyla ateşin içine tam atlamaya çalışırken Brutus emir vermiştir ve anneyi çocuğu kurtarın diye. Askerler bu talimatı yere get-, yerine getirip çocuğu ve anneyi kurtarmışlar. Bu sırada yüz elli kadar da Xanthoslu'yu kurtardığı söylenir. Xanthoslulara ait olduğunu düşündüğüm bir şiir var. Onu da okuyup yayınımı sonlandırmak istiyorum.
Evlerimizi mezar yaptık, mezarlarımızı ev, yıkıldı evlerimiz, yağmalandı mezarlarımız, dağların doruklarına çıktık, toprağın altına girdik, suların altına daldık, gelip buldular bizi, bozdular birliğimizi, alt üst ettiler bizi, yakıp yıktılar, yağmaladılar bizi. Biz ki analarımızın, kadınlarımızın ve ölülerimizin uğruna, biz ki onurumuz ve özgürlüğümüz uğruna toplu ölümleri yeğleyen bu toprağın insanları bir ateş bıraktık. Hiç sönmeyen ve sönmeyecek olan. Evet arkadaşlar, Persler ve Xanthoslular hakkında verdiğim bilgiyi siz de arkadaşlarınızla paylaşırsanız, videomu paylaşırsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler, herkese iyi günler.